Merhaba arkadaşlar, park edeceğimiz alan şu bölge. Öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle şu Fiat e, Doblo arabanın yanına şöyle paralel bir şekilde geliyoruz. Bu soldan park arkadaşlar. Geldik. Ortalama mesafemiz ne nasıl? E, park şu aynalarımızı eşitliyoruz. E, ya da tekerleklerimizi ya da arka kelebek camdan şöyle arkadaşlar görüyorum. Arka aracın e, farını arka kelebek camdan görmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu yapıyorum şimdi. Bir tık daha gittim öne. Kelebek camda gördüm. Şimdi aracımı geri vitese taktım. Tam direksiyonumu tam sola kıvırıyorum arkadaşlar. Şöyle ve geri vitese taktım. Evet, şimdi aracımızın arkası şöyle geldik. Şöyle pozisyonu da göstereyim arkadaşlar. Şu göremiyorsunuz tabii ki. Ben aynadan göstereyim size. Şöyle sanki üstündeymiş gibi. Sonra direkt aracımızı tam sağ yapıyoruz. Yine hala geri vitesteyiz arkadaşlar. Ve şimdi aracımızı park yerimize sıfır bir şekilde yerleştiriyoruz. Tam önümüz düz bir konuma geldiği zaman park işlemimiz gerçekleşti arkadaşlar.